Kaza Anadolu Otoyolu Kaynaşlı Viyadükler mevkinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre İstanbul'dan Ankara istikametine seyir halinde olan Tuncay A idaresindeki 34 TM 1980 plakalı soda yapımında kullanılan ham madde yüklü tır, viyadükler mevkinde sürücüsünün ani fren yapması sebebiyle dorse yerinden koparak yola savruldu. Kaza sebebiyle kısa süreli trafiğe kapanan yol, bölge trafik ekiplerinin çalışması ile tek şeritten açıldı. Kaza sebebiyle Ankara istikametine kilometrelerce araç kuyruğu oluşurken bölgeye çağrılan vinç ile dorsenin kaldırma çalışmalarına başlandı. Kaza maddi hasarıyla sonuçlandı. Kaza Anadolu Otoyolu Kaynaşlı Viyadükler mevkinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre İstanbul'dan Ankara istikametine seyir halinde olan Tuncay A idaresindeki 34 TM 1980 plakalı soda yapımında kullanılan ham madde yüklü tır, viyadükler mevkinde sürücüsünün ani fren yapması sebebiyle dorse yerinden koparak yola savruldu. Kaza sebebiyle kısa süreli trafiğe kapanan yol, bölge trafik ekiplerinin çalışması ile tek şeritten açıldı. Kaza sebebiyle Ankara istikametine kilometrelerce araç kuyruğu oluşurken bölgeye çağrılan vinç ile dorsenin kaldırma çalışmalarına başlandı. Yapılan çalışma ile tek şeritten verilen yol, dorsenin kaldırma çalışmaları için tekrar kapandı. Yolun Ankara istikameti trafiğe kapatılmasının ardından dorse bulunduğu yerden kaldırıldı. Otoyolda uzun araç kuyruğu oluşan bölgede trafik ekipleri yoğun mücadele verdi. Öte yandan yol kapalı olunca araç sürücüleri sıcak havada araçlarından inerek yolun açılmasını beklediler.
Bolu'da AK Parti'nin il, 8 ilçe ve 3 belde belediye başkan adayları kamuoyuna tanıtıldı. Tanıtım toplantısına AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı ve Bilecik Milletvekili Selim Yağcı, AK Parti İstanbul Milletvekili Yahya Çelik, AK Parti Bolu Milletvekili Yüksel Coşkun Yürek, İl Başkanı Suat Güner, Bolu Belediye Başkan Adayı Doçent Doktor Muhammed Emin Demirkol, ilçe ve belde belediye başkanları, teşkilat üyeleri ve vatandaşlar katıldı. İlçelerin ve beldelerin belediye başkan adayları şu şekilde açıklandı. Kıbrıscık Kemal Aktaş, Seben Fatih Kavak, Dört Divan Hamza Efe, Yeniçağa Recai Çağlar, Mengen Vural Turan, Göynük Mehmet Demiröz, Mudurnu Hüseyin Yağın, Gerede Mustafa Allar, Gökçesu Beldesi İskender Çökelez, Taşkesti Beldesi Turgay Arıkan ve Karacasu Beldesi Sedat Bozoğlu oldu.
Toplandığımız gibi 31 Mart akşamı hem Bolu Belediye'mizde hem ilçe belediyelerimiz ve belde belediyelerimizde zafere ulaşmış bir şekilde yine aynı coşkuyla kucaklaşacak ve sarılacağız ve Bolu olarak Sayın Genel Başkanım söz veriyoruz ki prizsiz bir şekilde Bolu'yu kazanmak için gece gündüz çalışacağız. Bu sözümüzde teşkilatımızla birlikte destek olmaya var mısınız? Kıymetli Genel Başkan Vekilim, değerli misafirlerimiz, Bolu maalesef geçen bu 5 yılda, kayıp bir 5 yılda krizlerle, sosyal medya gündemleriyle ve belediyeye asılan genel başkanın kahraman gösteren bir zihniyetin daha sonrasında koltuk atmasıyla tamamlanan bir zihniyetin serüvenini izledik. Kendisine göre yapılmış olan iğrenç ifadelerle, yalanlarla ve reklamın iyisi kötüsü olmaz düşüncesiyle akşam atılıp gece silinen tweetlerle belediyemiz maalesef kayıp bir 5 yıl atlattı. Teknoloji düzeylerine göre sanayimizin çok desteklenmediği, Türkiye ortalamasının altında kalmak zorunda olduğu, Bolu'da patent başvuru sayılarının azlığını, belediyemizin vermesi gerektiği halde vermediği destekleri hep beraber gördük. Ulaşımdan dirençli kent olma yolundaki kentsel dönüşüme, turizmde kaldığımız, alamadığımız yollardan maalesef bu 5 yıl içerisinde makyaj belediyeciliğinden başka bir şey görememiş olduk. Biz hizmet dedikçe, Bolu'nun ihtiyaçlarını ortaya koydukça maalesef kurtarıcı alarm butonu olan butonlara basıldı. Ve bununla Bolu'muz sanal, yapay ve hiçbir işimize yaramayan gündemlerle meşgul edildi.
Ama biz 31 Mart akşamı teşkilatımızın gayretleri, samimi gönüllerin çalışması ve dualarıyla gerçek belediyecilikle Bolu'muzu tekrar buluşturup bu kayıp 5 yılımızı hızlıca telafi edeceğiz. Bizler Bolu halkına tüm ilçe ve belde belediye başkanlarımızla birlikte hem onları ziyaretlerimizde hem de buradan bir söz daha veriyoruz. Bolu Belediyesi ilçe ve belde belediyelerimizle birlikte 31 Mart günü artık eser siyasetiyle alınacak inşallah.
Bolu gibi dost olanın sırtı yere gelmez Allah'ın izniyle. Bolu arkamızda dağ gibi durduktan sonra bileğimiz bükülmez. Bolu bizleri bağrına bastıkça millet sevdası yüreğimizden sökülmez. Bolu Alaaddin Başkan'la beraber AK Parti'nin çok önemli iş yaptığı hizmet belediyeciliğinin bir göstergesini burada inşa etti. Şimdi gelirken bir video gösterdiler. Sosyal medyada çok videolar var. Buradaki belediye başkanı arkadaşla da zamanında milletvekilliği yaptık. Bir videoda sordum arkadaşlara, ne zaman oldu? Yeni oldu dediler. Ya geçmişte olmasın, acemilik zamanında yapmasın. Yok dediler, şimdi oldu dediler, yakın bir zamanda. 10 gün, 15 gün içerisinde. Peki dışarıya da attığı adam kimdi? Attım seni dediği adam kimdi? Cumhuriyet Halk Partiliydi dediler. O zaman şimdiki belediye başkanı bağımsız biri miydi? Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri döndü mü dedim. İl başkanımız dedi ki evet geri döndü dedi. Ya nasıl bir zihniyettir, nasıl bir reklam niyetidir? Kendi partisine böyle aşağılayıcı bir tavırla ortaya koyan bir belediye başkanlığı inşallah Bolu halkı önümüzdeki 50 gün içerisinde gayretle çalışacak. Durmadan, dinlenmeden sonuna kadar koşacak ve 31 Mart tarihinde inşallah Bolu Bey'ini tahtından indirecek, Köroğlu'sunu seçecek. İnşallah 31 Mart seçimlerine kadar Bolu Belediye Başkanlığı'nı, il başkanlığını, 8 ilçe, 3 belde belediye başkanlığını AK Partili yapmak için kararlı mıyız?
Kadın Kolları ve Gençlik Kolları Başkanımızı alkışlıyoruz ve onları alkışlarla yerlerine uğurluyoruz. Genel Başkan Vekilimiz.
Türkiye Basketbol Federasyonu Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi'nde playoff'a kalan Düzce Atletik Spor Kulübü Başkanı Hatun Albayrak Şengüloğlu, teknik heyet ve sporcular Vali Selçuk Aslan'ı makamında ziyaret etti. Kulüp Başkanı Şengüloğlu, Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi'nde gruplardan çıktıklarını, playoff'lara kaldıklarını söyleyerek kulüp ile ilgili bilgiler verdi. Vali Selçuk Aslan sporculara başarılar dileyerek her zaman yanlarında olduklarını söyledi. Kadınlar Bölgesel Playoff maçlarında Düzce Atletik ilk maçını kendi seyircisi önünde İstanbul Panterlerine karşı yaptı. Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Düzce Atletik rakibi İstanbul Panterlerini 69-41 farklı skorla yendi. Vali Aslan maç sonu sporcularla bir araya gelerek hem başarı diledi hem de hediye verdi. Karadeniz'de akşam saat 21.30 ile 23 saatler arasında aralıklarla 4-5 kez duyulan patlama sesi ve yaşanan sarsılma Düzce Akçakoca, Bartın, Kastamonu, Zonguldak, Sakarya gibi sahil şehirlerinde hissedildi. Tedirginliğe neden olan sesin ardından Bartın'ın Amasra ilçesindeki sahil güvenlik botları da limandan uluslararası sulara kadar olan hatta devreye atarak sesin kaynağını tespit etmeye çalıştı.
Önce deprem olduğunu düşünen vatandaşlar yaşanan her patlama sesi ve sarsılmanın ardından ard arda 4-5 kez ayrı ayrı patlama sesinin daha duyulduğunu belirterek sesin sebebinin gaz birikmesi, uçakların yol açtığı sonik patlama olabileceği yönünde yorumlar yaptı. Sosyal medyada da gündem olan esrarengiz patlama sesinin kaynağı belirlenemezken bazı sosyal medya kullanıcıları ise Samsun'un Terme beldesinde sesin duyulduğunu ileri sürdü. Sosyal medya kullanıcıları uzun süre sesin sebebini öğrenmeye çalıştı.
Şu anda ekip çıkartmış durumdalar. Aralıklarla geliyor bu ses. Yaklaşık 1,5 saattir de devam ediyor. Ama sanki böyle bir gök gürültüsünü andırıyor ama gök gürültüsü değil sevgili izleyenler. Yani herkes bunda hemfikir oldu. Arayanların, yazanların çoğu diyorlar ki abi açık denizden Bozköy'ün o taraftan geliyor diyorlar.
Saat 9-9.30 civarıydı. Çay ocağında arkadaşlarla oturuyorduk. Çay ocağının dışında kahvenin önünde.
Evet.
Birbiri ardına denizin açından, derinden gelen yüksek, çok büyük patlamalar duyduk. Hatta patlamaların birinde kahvenin camları silkelendi. Biz deprem oluyor sanarak dışarı hareketlendik. Sonra seslerin nereden geldiğini anlamaya çalıştık. Sesler kesildi. Tekrar biz yerimize döndük ama bir müddet sonra bir 5-6 dakika sonra tekrar seri patlamalar şeklinde yine denizin derinliklerinden gelen yani o şekilde algıladık biz sesi.
Evet.
Yine birbiri peşine 5-6 sefer, 7 sefer ağır patlamalar ama çok büyük patlamalar yani ama derinden gelen patlamalar, böyle çok tiz sesler değil ama çok derinden gelen büyük patlamalar yine duyduk. Peşinden yine üçüncü kez yine büyük patlamalar oldu. Bayağı tedirgin olduk. Hani denizde deprem olabilir, işte Karadeniz'in açıklarında biliyorsunuz sülfür, metan gazı vesaire birikimi var.
Evet.
Onlar patlamış olabilir diye falan düşündük ama net bir bilgi alamadık. Amasra'da, Bartın tarafında, hatta bazı kullanıcılar, sosyal medya kullanıcıları Adapazarı'na kadar duyulduğunu söylüyorlar bu seslerin.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları devam ederken Fatih Yavuz ve İsmail Tiryaki isimli iki arkadaş Filistin'e destek yürüyüşü başlattı. İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde bulunan İsrail Konsolosluğu'na çelenk bırakarak Ankara'ya yürüyüş başlatan iki arkadaş 270 kilometreyi geride bıraktı. Yürüyüşün 7. gününde Bolu'ya varan Fatih Yavuz ve İsmail Tiryaki Filistin'e özgürlük için Ankara yürüyüşünü sürdürüyor. Yol boyunca vatandaşların korna bastığı ve yanlarına gelerek ilgi gösterdiği iki arkadaş her gün yüzlerce masum vatandaşın katledildiği Filistin'in özgürlüğe kavuşması için protestolarına devam edeceklerini belirttiler.
Konsolosluğunda çelenk bakmakla başladı. 7 gündür yoldayız. Bugün 7. günümüz.
Bütün dünyadaki mazlumlara ve mağdurlar için yürüyoruz. Özgürlük diyoruz. Bugün dünyanın gözünü kapadığı, kulağını tıkadığı yöneticilerin ama insanların, vicdanlı insanların bu davaya gönül verdiklerini görüyoruz. Biz de o gönül verenlerle beraberiz. Bunun için Ankara Kızılay Meydanı'nda açıklamamızı yapıp bu eylemimizi sonlandıracağız. Özgürlük diyoruz, özgür dünya diyoruz. Çocukların ölmediği, kadınların ölmediği, mazlumların ölmediği bir dünya diyoruz ve teşekkür ediyorum. Şu an Bolu çıkışı Gerede yolundayız. Gerede'ye varmamız zannediyorum akşamı bulacak. Günde 35 kilometre alabiliyoruz sırt çantalarında. Zannediyorum Gerede'ye kadar gidebileceğiz inşallah bugün. İnanın aslında planlarımız 8 günde ama bugün 7. gün, herhalde bir 12 gün sürecek. Belki salı, belki çarşamba, tam olarak söyleyemiyorum. Önümüzdeki yol çünkü daha ağır, havalar soğumaya başladı. Tam olarak bilemiyorum, kestiremiyorum. Ama planımız salı gününe kadar geçmek.
Yolda gerçekten olumlu güzel tepkilerle karşılaşıyoruz. Halkımızın büyük bir teveccühü var. Korna ve çalmadan kesinlikle geçmiyorlar. Çoğu yolda bizi çeviriyor, yemek yemek istiyor, çay içmek istiyor ama biz planımıza sadık kalmak için duramıyoruz. Bütün halkımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Boykota devam etmelerini istiyoruz. Duyarlı olmalarını istiyoruz.
Kaza sabah saatlerinde Nusrettin Mahallesi İstiklal Caddesi ile Şehit Ruhsar Caddesi'nin kesiştiği kavşakta meydana geldi. Oktay D idaresindeki 81 KJ 532 plakalı minibüs ile Gökhan M idaresindeki 81 BG 847 plakalı otomobil kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği minibüs elektrik direğine çarparak durdu. Kazayı görenlerin 112 acil çağrı merkezine yaptığı ihbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada minibüs içerisinde bulunan Oktay D ile yanında bulunan Hacı D ile diğer aracın sürücüsü Gökhan M yaralandı. Sağlık ekipleri olay yerinde yaptıkları ilk müdahalenin ardından yaralıları ambulans ile Düzce Atatürk Devlet Hastanesi ile Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırdı. Kaza sonrasında polis ekipleri tarafından araçlar çekici yardımıyla kaldırılarak yol tekrar trafiğe açıldı. Kaza ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Edinilen bilgiye göre kaza Zonguldak Ereğli Karayolu Soğanlı rampası mevkiinde meydana geldi. Yola dökülen yağ sebebiyle SD idaresindeki 67 DU 643 plakalı araç kontrolden çıkarak takla atıp şarampole uçtu. Kazada yaralanan olmadı. Söz konusu kazadan kısa süre sonra aynı yol üzerinde ÖY idaresindeki 67 ABV 798 plakalı araç yoldaki yağ sebebiyle kontrolden çıktı. Takla atan otomobil şarampole uçtu. Her iki araçta da yaralanan olmadı. Kaza sonrası İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı trafik ekipleri karayolunda güvenlik önlemi aldı. Bölgeye çağrılan karayolları ekipleri yola kum dökerek tedbir aldı. Araçlar çekici yardımıyla kaza bölgesinden çekildi.
Takla mı attı? O normal yoldan çıktım zannettim sadece. Geçmiş herhalde de.
Ha, karşıdan gördüm. Hadi.
Abi kolay gelsin.
Hiç yaralı mı?
Yaralanmadım.
Yok mu yaralı?
Yok. Hanımefendi var.
Siz mi?
Sürücüsü.
Geçmiş olsun. Bir sağlık kontrolüne gitseniz.
Geçti. Şu an bilincim yerinde, hani bir şey.
Şeyde de 112 doktoruyla da görüşüldü.
Şu an için iyiyim. Sadece eşim yardımcı.
Tamam, yardımcı olacağım. Araçta.
Aracımda kimse yok ki başka benden başka.
12 Şubat tarihinde başlayacak olan bahar yarı yılı öncesinde öğrencilerin korunması ve huzur ile güvenliğinin sağlanması gayesiyle Sakarya'da polis ekipleri kampüs çevresinde geniş çaplı uygulama gerçekleştirdi. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ve bekçi ekipleri Serdivan ilçesinde bulunan kampüs çevresi ve yurtlar bölgesinde işletme, araç ve yaya denetimleri gerçekleştirdi. Yapılan uygulamada 375 kişi ile 155 araç kontrol edilirken aranması bulunan 5 şahıs yakalandı. Öte yandan üniversite çağındaki gençlerin korunması ve şehir genelinde mevcut huzur ve güven ortamının devamının sağlanmasına yönelik uygulamaların devam edeceği belirtildi.
Karasu Beldesi Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'ne bir süredir giriş yapamadıkları yönünde şikayet eden Hayvanlara Özgürlük Platformu üyeleri Sakarya'nın Karasu ilçesinde bulunan merkeze geldi. Merkez yetkilileri tarafından rehabilitasyon merkezine girişlerine izin verilmeyen üyeler merkez çevresinde yayın yaparak durumu gözler önüne serdi. Sosyal medya hesaplarında canlı yayın açan bir üye, belediyeye ait olan merkezin arkasında açılan çukura atılmış çöp poşetleri içerisinde ölü sokak köpeklerinin görüntüsüyle karşılaştı. Üyeden yayını kapatmasını isteyen merkez görevlilerinin çukura atılmış ölü köpeklerin trafik kazasında hayatını kaybeden yaralı köpekler olduğunu söylemesi dikkat çekti.
Kendi kendine kanun koymuş.
Bir senedir oluyor.
Bir senedir.
Bir senedir zaten.
Ama şey kanun yapıcı mı Karasu Belediyesi? Kanun yapıcı mı? Yine buradan gözüküyor zaten hayvanlar. Bakın. Buradan gözüküyor zaten. Ya gerçekten belki de içeride bir şey yok ha. Yani ya zaten bu hayvanların, küpeli hayvanların içeride olması zaten bir suç. Çukurlar var. Bakın burası da yeni kazılmış. Ya evet. Enteresan. Arkada bir çukur var, daha kapanmamış. Şimdi oraya bir çaktırmadan gitsem. Gideyim abi. Burada bir köpek var aslında, korkuttu beni. Evet, ölü köpekler arkadaşlar. Ölü köpekleri gördük arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şimdi. Yani işte niye almadıkları belli abi. Tel örgüden içeri almıyorlar. <laughs>